Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada Covid-19 salgınına karşı önleyici tedbirler kapsamında denetimlerin aralıksız devam ettiği bildirildi. Açıklamada il genelinde yapılan denetimlerde bugüne kadar 137 işletme ve 646 vatandaşa 2 milyon 646 bin 450 lira ceza kesildiği belirtildi. Açıklamada Eylül ayında ev izolasyonu ve karantinaya uymayan 20 kişiye ise kişi başı 3150 lira olmak üzere toplamda 63 bin lira idari yaptırım uygulandığı kaydedildi. İl Salgın Denetim Merkezi ekipleri tarafından izolasyona alınan vatandaşların her gün denetlenmeye devam edildiği aktarılan açıklamada, İlimizde Covid-19 pandemisi nedeniyle kurallara uymayan kişilere toplamda 2 milyon 466 bin 450 lira idari yaptırım uygulanmıştır. İlimizde kurulan İl Salgın Denetim Merkezi ekipleri tarafından izolasyona alınan vatandaşlarımız her gün denetlenmeye devam edilmektedir. Ev izolasyonu ve karantinaya uymayan vatandaşlarımıza Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince 3150 lira ve Türk Ceza Kanunu'nun bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davranma başlıklı 195. maddesinde yer alan yetkili makamlarca alınan tedbirlere uymayan kişi 2 aydan 1 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır hükmü uyarınca bu hükme uymayan kişilerin haklarında gerekli adli işlemler uygulanmaya devam edilecektir denildi.